Çocuk Fakültesi 6 yaş ve üzeri için hazırlanmış dijital bir deneyim platformudur. Çocuk Fakültesi'nin içerisinde büyüyünce ne olmak istediğinize deneyerek karar verin diye hazırlanmış pek çok meslek fakültesi var.
Merhabalar, ben Çocuk Uzay Bilimleri Fakültesi Oyunlaştırılmış Deneyim Platformu Dekanı Doktor Umut Yıldız. Ben astrofizikçi olmaya sizin yaşlarınızdayken, hatta ortaokul sıralarımda karar verdim.
Merhaba arkadaşlar, Animasyon ve Çizgi Film Fakültesine hoş geldiniz. Bu fakülteyi 4 kur halinde tamamlayacak ve bitirdiğinizde kendi çizgi filminizi yapabilecek bilgi ve becerilere ulaşmış olacaksınız.
Merhaba arkadaşlar, Mimarlar Fakültesine hoş geldiniz. Mimarlık en basit tanımıyla yapı yapma sanatıdır.
Çocuk Fakültesi Oyunlaştırılmış Deneyim Platformu Avukatlık Fakültesi derslerine heyecanla başlıyoruz.
Televizyon ve Sinemacılar Fakültesine hoş geldiniz.
Profesyonel bir film senaryosu nasıl yazılır? Bunu keşfediyor olacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Fakülteleri tamamlayan çocuklar profesörlük unvanı kazanırlar ve iş dünyası bölümüne geçerler.
Profesörlük kimliğini kazanan avukatlar oyunlaştırılmış örnek davalarda avukatlık alıştırmaları yapar, mimarlar oyunlaştırılmış projelerini tamamlarlar, ihalelere dahil olurlar, bilgisayar mühendisleri uygulamalar hazırlarlar, müzisyenler dijital konserler verirler, oyuncular dijital film çekimlerine dahil olurlar, animasyon profesörleri kendi çizgi filmlerini hazırlarlar ve izleyiciyle buluştururlar. Profesör girişimciler ise kendi işlerini kurmak konusunda çalışırlar. Uzay bilimci profesörler ise teleskop başvurusu için projeler hazırlarlar.
Hayallerinizin peşinden gitmek için doğru yerdesiniz.